Oğlum ne devirdim lan onu, ne çevirdim lan onu. Ananı arvadını. Bizim kader de kurbağaya denk geldi beyler. Şuraya saklansam şuraya gel. Şuraya gel. Uf, beyler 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 beyler. 4 ejder yaparsak çok iyi. Orada bir kapışma var. Aa, voley arkada öldü. Bu önde, bu da geberdi. Arkalara bir W atıp arkaya sızmam lazım benim. Bu geldi peşime. Hoş geldin. Geldiysen pasifle öldürelim seni. Uf, ananı s**eyim. Ananı s**eyim. İşte bu ya. Lan işte bu koyayım ya. Bunu bekliyorum oyun başından beri. Kalk s**t o gün ya. Ya nasıl? Oğlum Nunu ultisinden sonra aşırı iyiydi lan. Bu da onun gibi bir şey oldu. Rakip üçlü, rakip penta. Aha ananı satayım, bana çek. Bana gel, bana gel, bana gel. Totem de var burada. Oo. Oo beyler, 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 burası benden size gelsin. Ölün lan. Ölün lan. Aa, yaktım, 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 yanıyor. Oh my god. Anasını satayım. Çok iyiydi, çok iyiydi. Nerede Gangplank? Çek onu. Çek onu, penta geliyor. Penta emcükliyorum ben onu. Abi inanamıyorum. Aa, kalbimin şu an 130-140 atıyordur ha. Arkadaşlar Nasus kaçıyor. Nasus kaçıyor. Vel'Koz. Yap şovunu Vel'Koz. Yap şovunu Vel'Koz. Sen şaka yapıyorsun. Buraya kadar izleyen arkadaşlar videoyu beğenirlerse çok sevinirim. Çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. 3, 2, 1.
Sen gibi değil her
Oba. Tamam, seni keserim o zaman. Sonra seni keserim. Of, ne diyorsun ya? Gel ulan, seni de keseceğim. Ben tatlı. Ulti erken bastım ya, kafama dik. Ulti erken bastı ya. Dayanı.
Bir çift dileğim var, kırma, kırma. Bir çift
Hayır. Bu çocuğu. Attım ama içimden içim gitti. Aha. Aha. Tamam, girdin ya, gene göremezden girdin. Buradan çıkacaksın. Yavaşlattık. Git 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 git. Bana bas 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 bas. Ulti bas. <laughs> Ulti bas ulti. Öleceğiz. Aha. Hop. Hop. Bay bay. Hop. Gel. Gel. Gel aslanım. Tak. Devam. Devam. Devam.
<laughs> Penta atayım utanmasam. Penta atsam ne çok iyi olur be. Sette penta atılabilecek bir tip değil. Ultisi var da. Aha arkadan çıktı. Anasını satayım, arkadan çıktı eleman. Bana ulti atabilir direkt. Çek onu vur. Ulti atarsa şu anda üstüme gelir. Şu an sıkıntı. Tak. Aa, attık lan. W'ye bastım. Şuradan sızdım buraya. Buradan aşağı çek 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 çek. Buradan böyle cinkse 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 çık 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 çık. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Ne oldu bir durdun? Ha, bas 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 bas. Bas bas paraları Leyla'ya baba. Bastık. Timo kaçıyor. Vur oğlum Timo'ya. Bir W mu basalım illa? Timo kaç lan. Hadi oğlum dayanın az daha lan. Aha. Swain de mitte. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Quadra mı? Çok yavaşım. Çok yavaşım. Hop. Quadra dedi mi? Demedi değil mi? Tüh. Aa dedi lan. Abi ben Jinx'e. Ay mantarına sıçayım. Jinx'e sürsem çıktığı yerde bir koysam. Şuradan geç. Jinx gel lan bana doğru gel lan. Ne olur gel lan. Ya da öleceğim beyler. Ohoho. Ha lan. Ha lan. Ha lan. Şöyle dursam Allah belanı vermeye. Sen ne ettin? Sen ne ettin kendine? Oh my god. Penta var. Penta var. Eğer kule bana vurmazsa şaka yapıyorsun. Onu benden çalmayın. Hadi lan oradan.
Çok kısa böldüm. Sana özel mağazanın son bir haftası. Hala almak istediğiniz kostümler varsa hesap.com.tr'den alabilirsiniz. Tüm sitelerden ve oyun içinden ucuz gelip kontrol edebilirsiniz. Açıklama yorumda tüm linkler, oradan kayıt olmayı unutmayın. Ve her hafta çekiliş var. Bu haftaya özel 7500 TL'lik Jinx kostümü ve 18.000 TL'lik PUBG çekilişi var. Ve öteki çekilişlere de katılabilirsiniz. Hepsi ücretsiz. Benim çekilişimde sol tarafta RP çekilişlerine de katılmayı unutmayın. Devam edelim videoya.
Tamam bunu aldık, süper. Devam şimdi fight'a. Eyvah eyvah eyvah. Dar alan, dar alan, dar alan. Miss Fortune ulti tam. Ama atladım buraya. Ona da bir tane koydum. Miss Fortune arkada. Arkamda bir şey var. Gelme ulan. Kaç ulan. Tak. 3'te 3 penta burada. Çarp attım. Tak. Tak. 4'te 4. Diana bir gel ulan. Çık lan karşıma. Abi çok riskli. Penta verir mi? Vermez ki abi. Gel lan, gel ulan. Gel ulan. Çok ucu ucuna şu an. Aha. Of. Sen adamın dibisin ya. 5'te 5. Arkadaşlar bitiriş yapmak için uçuş izni istiyorum takım. Takım uçuş iznini verdiniz mi bana? Eyvallah arkadaşlar. Uçtum. Uçtum arkadaşlar. Uçtum ulan, uçtum ulan. Uçtum diyorum ulan. Öl ulan.
Öl. Lan kim o? Kim o abi? Morgana ne olur dönmüş ol.
Dileğim var, kırma, kırma.
Ulan. Ulan hop güm. Kaptan. Uçak indi kaptan. Ne yapan kardeş? Kaç. Kaç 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 kaç. Baba geliyor bir de bak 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 bak. Bir de geliyor, bir de geliyor. Gir anasını satayım. Girmeyen adam değildir lan. Sen gir, ben girmezsem adam değilim lan. Ananı satarım lan. Vurun abicim, vurun abicim. Vurun abicim, tamam. Şşş Caitlyn'cim. Sakin ol arkada. Bunu da indirdim. Seni de öldürürüm lan, gel lan. Gel lan, penta atıyorum lan. Bu bir pentadır lan. 4'te 4. Penta nerede lan? Yasuo penta. Ula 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 gel lan buraya. <laughs> Gel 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 gel. Tutabilir miyiz? Tuttuk. Çalmasınlar. Aa, attım, okey okey.
Sen de benim gibi
Lan Mazhar, sen niye benim ormanımda takılıyorsun? Ne istiyorsun benim ormandan? Zın! Ulan ikisine birden yeseydi ya. Aha bu gitti, o da gitti. Aa öldürüşe bak. Bir de buradan bot yapsam. Penta beyler. Çok hızlı bir şey yapabilirsen penta. Hayır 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 hayır. Stun. W penta. Aha. Harbi ejder gitti. Harbi gitti dayı bu sefer. Direkt ultiye çakacağım çünkü bu gavat ulti basıyor beni gördüğü gibi. Sen nereye kaçıyorsun? Bir Q atabilir miyim hayatım? Bir imza alacağım. Yukarıdaki bekle beni. Bekle beni. Wow. Hop. Aha atladım buna da. Aha penta varmış lan orada. Öldüm. Şimdi Jax'a koşuyorum. Aha alıştılar. Alıştılar. Adamın dibisin sen. 2, 3, penta. Vallahi attım lan. Oha. Beyler durumunuz ne? Allah tekrar geldim. Bir şeyler dönüyor. Şöyle yaklaşık bir W atabilir miyim? Güle güle. Ay sen ne yaptın? Minyonu atsam da olur. Fark etmez. Her türlü alırım onu. Z, o Z geldi, şey geldi. Anan arvadını bir ulti bir ulti araya bir bırakıyor. Ultiler seksin, bu alemde teksin. Bam! Quadra lan. Oğlum penta atacağım lan bir dakika, şaka maka. Lan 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 katliam deme lan. Katliam deme lan. Minyonları çekin, minyonları çekin. Adamı çekme ama. Adamı nereye götürdün? Adamı nereye götürdün? Ben nasıl geçeceğim bu adamı? Yardım et. Yardım et. Yardım et. Sana attım, çok güzelsin. Penta penta dedi vallahi dedi billahi. Aha arkanızdan çıktı. Dolaştı arkanızdan geldi. Ben dedi böyle yaparım dedi. Oba hop kör ettim. Bir tane vuruyorum körü körüne. Abi ölme lan. Lan yetişmeye çalışıyorum, olmuyor. Hayır hayır hayır, buna flash atmam. Hadi vur artık, vur. Penta geliyor. Penta gelemiyor. Geliyor ya. 3'te 3. Bunu da vurduk. Hadi beklemeyelim. 4'te 4. Set. Vallahi geldi.
Relax bende bende. Yukarıda Warwick. Selamun aleyküm Warwick. Ananı satarım. Uf uf uf. Güzel attın da ben buradan ölür müyüm? Ölmüyorum lan. Ulti atacak tepeme. Bu da ulti atacak tepeme. Ona vurun. Oğlum nasıl canlı çıktım. Penta var. Penta var. Penta var. Penta var. Penta var. Ah be. Aha. Aha. Ondan ona vurdurdum. 3'te 3 penta penta penta. Penta. Hayır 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 hayır. No. Koş. Koş koş koş. Bir tane vurayım. 4. Penta. 25 saniye. Duracak mı dönecek mi? Yazıyor yazıyor. Kaçıyor maçıyor. Harakiri hadi. Çık lan karşıma. Abi nereye gitti? Aha. Aha. Attım. Vallahi attım. Vallahi attım.